Evet değerli izleyenler, Nadile Rengarenk bölümünde biliyorsunuz her hafta bir kermesimizi ziyaret ediyoruz. Bu hafta da kermeslerimiz oldukça yoğun. Şu an 11. Viyana'dayız. Cemiyet Başkanı.
Evet. İsmim Kazım Parlak. Eyüp Sultan Cemiyet Başkanıyım. 11. Viyana'da asıl burası bölgemizin yeri. Kendi kermes yerimizde Mayıs'ın sonunda Eyüp Sultan İmam Hatip Lisesi ve Camisi'nin inşaatı başlayacağı için kermesimizi bölgemizin arsasında Simmeringhopstraße 349 numarada yapıyoruz. Burada kermese katılan bütün kardeşlerimize, bay ve bayan, bütün cemaatimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Avusturya'da biliyorsunuz resmi 8 yıl eğitim zorunlu.
Evet.
Burada Avusturya'da resmi 8 yılı okulu bitiren, ortaokulu bitiren kardeşlerimiz, bay ve bayan talebelerimiz lise bölümüne bize kaydettirebilecekler. 257 tane talebe alabileceğiz.
Avusturya'da ilk mi?
Avusturya'da bir ilk. Eyüp Sultan zaten Avusturya'da bir ilkleri başaran camiden ilki, ilk öncesi arsasını aldı. Daha sonra projesini çizdi, tamamladı. İhalesi de verildi. Mayıs'ın sonunda inşaatımız başlayacak inşallah. Milli Eğitim web sitesine, Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim web sitesine girdiğinizde İstanbul'daki talebe neyse Viyana'daki talebe de aynı. Öğretmenlerimizin bir kısmını zaten Türkiye'den Milli Eğitimimiz gönderecek. Allah nasip ederse 2015'in 9. ayında burada Avusturya'da resmi okullar
Bir İmam Hatip sahibi
İmam Hatip Lisesi resmi olarak, evet, talebeleriyle eğitimine başlamış olacak inşallah. Avrupa'daki Anadolu programımızı seyreden kardeşlerimizden bize yardım etmek isteyen, tabi bu Müslümanların katkılarıyla olacak birebir inşallah. Yardım etmek isteyen kardeşlerimiz bize şu telefon numarasından ulaşabilirler. 0043 699 103 27 433 nolu telefondan bizlere ulaşabilirler. Şimdiden cemaatimizin, Müslümanların yapacağı katkıları Allah kabul eylesin.
Evet değerli izleyenler, Eyüp Sultan Camii'nin Gençlik Kolu Başkanı. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Servet Koçak. Eyüp Sultan Cemiyetimizde Gençlik Başkanlığı yapıyorum. Ben ilk önce bizi bu kötü havaya rağmen buraya kadar dolduran insanlarımıza, halkımıza teşekkür ediyorum. Ve en büyük payı aslında kermesten önce hazırlıklarıyla, koşturmacalarıyla burada sürekli faaliyette olan genç kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Biz de bir nevi camimize destek verebilirsek ne mutlu bize.
Evet değerli izleyenler, kermeste gezerken komşularımızı, arkadaşlarımızı bulduk, gördük, hemen yakaladık. Seni tanıyabilir miyiz? Ben tanıyorum ama seyircilerimiz için soruyorum.
Sakaryalıyım.
Neresinden?
Hendek'ten.
Kimler var Türkiye'de?
Annem, babam, kardeşlerim.
Buradan onlara kocaman kocaman sevgiler, saygılar gönderelim mi Viyana'dan?
Gönderelim.
Buradan.
Anneme, babama, kardeşlerime.
Sevgiler, saygılar.
Evet.
Evet efendim, hemen diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Kayseri.
Kayseri.
<laughs> Kimler var Kayseri'de?
Kayseri'de annem, abim, bütün akrabalar Kayseri'de.
Herkese.
Çok selamlar.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Dursun Arslan. Kendim Orduluyum. İşte Avusturya'da yaşıyoruz yaklaşık 20 seneden beri.
Kimler var Türkiye'de?
Türkiye'de kimler var? Annem babam var. Kız kardeşlerim tüm aile Türkiye'de. Onlara buradan bol bol selam söylüyorum.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, iyiyim valla, sen?
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Kayserili, Özden Alas.
Kimler var Kayseri'de? Selam sana.
Kayseri'de annem, babam orada, kayınvalidem orada. Daha yeni geldim zaten, bir hafta oldu.
<laughs> Ayağının tozuyla kermese geldin.
Yani kermese geldim ayağımın tozuyla.
Buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Anneme, babama, herkese bol bol selamlarımı söylüyorum.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz? Kolay gelsin öncelikle.
Merhaba, ben Gökhan Ağılönü, Afyon'dan.
Ne yapıyoruz burada?
Sucuk yapıyoruz, Kayseri sucuğu.
Efendim, kolay gelsin size.
Teşekkürler, yayınlar.
Var mı memlekete selamlar?
Anneme babama buradan selam söylüyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Elhamdülillah iyidir, çok şükür.
Nereliyiz?
Yozgat.
Neresinden?
Şefaatli.
Var mı selamlar?
Buradan bütün memleketimize, ülkemize bol bol selam.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi vatandaşa hizmete devam ediyoruz Eyüp Sultan olarak.
Allah rızası için, değil mi?
Aynen, inşallah.
Nasıl gidiyor?
Çok muhteşem, çok güzel. Bu hava şartlarına rağmen memleket Şirin Kırşehir.
Buradan selamlar.
Ankara'da annem babam var, abilerim, ablalarım var. Hepsine bol bol selam ederim. Bütün büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim inşallah.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.